Nils Holgersson fliegt mit den Gänsen davon.
Eh.
Oo. Oo. Oo.
Yakınlarda hiç insan görünmüyor.
Bu havada hiç de şaşırtıcı değil.
Sırılsıklam ıslanmışsın.
Önemli değil, nasıl olsa yine kuruyacağım.
Nils. Bunu bilerek yapmadılar. Bizim burada olduğumuzu bilmiyorlardı.
Olabilir ama ben çok üşüdüm. Burada nasıl kuruyacağız? Her yer ıslak zaten. Üstelik burada gecelemek istiyorlar. Oh! Hop, bu da neydi? Hemen çıkar Kürmel, çabuk!
Küçük bir damla su ve yardım edin diye bağırıyor. Ha, biraz alışmaya çalışmanın sana zararı dokunmaz.
Senin için bir sorun yok. Kalın bir kürkün var. Su seni rahatsız etmiyor.
Ha? Ha?
Senin tüylerin diken diken oldu mu? Kazların da yaşadığını hiç sanmıyorum.
Lapland'dan çıkmak için bir gün bile bekleyemezdik.
Evde olsam sorun olmazdı. Orada hemen gardırobumu açıp üzerime kuru bir şeyler giyinebilirdim.
Bir bu eksikti. Biraz sonra da ne kadar umutsuz bir halde olduğunu anlatmaya başlar.
Buldum!
Ne?
Az önce büyük ve bahçeli bir evin üzerinden geçtik. Belki orada uyuyacak sıcak bir yer bulabiliriz. Benimle gel Kürmel. Ne oldu, gelmek istemiyor musun yoksa?
Akka buna asla izin vermez. Bunu sana şimdiden söyleyebilirim.
Aa, bırak da bu benim sorunum olsun Kürmel. Ona yarın erkenden geleceğimize dair söz veririz.
Ama biraz sonra gece olacak ve orman baykuşlarla dolacak. Bu ormanda sürüyle baykuş olduğuna eminim.
Evet, belki bir iki küçük baykuş vardır. Eğer oraya gidemezsek akşam yemeği için ne pişirdiklerini nasıl öğreneceğiz? Bana kalırsa şu an mutfak masasının üzerinde çorba duruyordur.
Ha, ya da havuç salatası ve ekmek dolabında aşağıdan yukarıya kadar ekmekle doludur ve bir kenarda da içi elma dolu bir sepet vardır. Git de Akka'ya sor. Hadi git Akka'ya sor. Ha.
Akka'ya sormayacak mıydın?
Hayır. Ensemde sinirli bir bakış hissediyorum.
Kimin baktığını biliyorum.
Evet Akka.
Hı?
Yine ortalardan kaybolmayı mı düşünüyordun?
Sadece seni rahatsız etmek istemedim.
Ha, ocağın üstünde ekmek vardır ve elma sepetinde de çorba doludur. Evet.
Nereye gitmeyi düşünüyordunuz?
Şu büyük ve güzel eve bir bakmak istedik. Gelirken yukarıda da görmüştük. Çok saygın ve rahat bir yere benziyordu.
Orası Büyük Dürlü. Gerçekten de çok büyük ve güzel bir ev ama ben oraya gitmenizi tavsiye etmem. Gitmek için yanlış geceyi seçtiniz. Bugün dolunay var.
Neden? Ne olmuş?
Benim bildiğim hiçbir yerde burası için anlattıkları kadar garip hikayeler anlatılmaz. Sanki İsveç'in bütün hayaletlerini ve kötü ruhlarını burada toplamışlar gibi. Nils! Krümel! Nils!
<laughs> Gerçi yarın sabah çok sinirli olacak ama yarın sabah ne yapacağımızı da o zaman düşünürüz.
Bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum.
Nils, ne olursa olsun küreyi alma.
Bir şey mi oldu Akka?
Nils ve Krümel Büyük Dürlü'ye gittiler ama bugün dolunay var.
Umarım küreye ne olursa olsun dokunmamaları gerektiğini biliyorlardır.
Niye Ben size en başından beri bu ikisinin başımıza bela açmaktan başka bir şey yaramadıklarını söylemedim mi?
Guster!
Ha? Bu ikisinden kolay kolay unutamayacaklarını bir ders vereceğim.
Yanlarına uçun ve onlara dikkat edin.
Ama bugün dolunay var.
Onlardan bunu isteyemezsin.
Bu çok tehlikeli bir görev.
Olamaz.
Herkes neden bu kadar korkuyor ha?
Gelin.
Eskiden burada çok güzel bir bahçesi olan bir kale varmış.
Ne olmuş? Bundan dolayı korkmamız mı gerekiyor yani?
Henüz sözümü bitirmedim Martin. O kalede de Bay Karl adında bir adam yaşarmış. Ve bu civarda anlatılanlara göre ölümünden sonra o adam bir türlü huzura erememiş. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz?
Hala insanlara görünebiliyor.
Sakın bana hayaletlere inandığını söyleme Danun Fein.
Umarım o küreyi almaz.
Gördün mü, sana dediğim gibi Yağmur o ilk kızını kaybetti. Anna sen titriyorsun, yoksa üşüdün mü?
Burası bana pek güvenli gelmiyor. Bu gece dolunay var.
<laughs> Ne olmuş?
Hadi artık buradan gidelim. Bu ev için köyde nasıl hikayeler anlattıklarını sen de biliyorsun.
Onların hepsi masal. Burada kimse oturmuyor. Bu ev senelerdir boş. Uzun zamandır da kimse gelmemiş. Zaten bahçeden de anlaşılıyor.
Eğer burada bir bahçıvan olsa bu bahçe böyle mi olurdu?
Sesi sen de duydun mu? Şuraya bak.
Aa, eminim bir faredir.
Hayır yapma lütfen. Bu gece her şey olabilir.
Lütfen artık bunu uzatma Anna. Hayalet de görmeye başlayacaksın.
Pekala ne dersen de ama ben artık eve gidiyorum.
Anna bekle, seni kızdırmak istememiştim. Sadece neden bu kadar korktuğunu anlamıyorum o kadar.
Bir an bizi öldüreceğini sandım.
Gidip de şu eve bir bakalım.
Ha? Evet, bence fazla yaklaşma. Çünkü o genç kız çok garip şeyler söyledi. Nils, hadi kaz dostlarımızın yanına dönelim lütfen.
O?
Hadi.
Burası yukarıdan çok daha güzel görünüyordu.
Biri bize doğru geliyor.
Aa.
Hı? Hı?
Eğer bahçemi gezmek istiyorsanız evime hoş geldiniz. Sizi seve seve gezdiririm.
Ha, bunu kesinlikle yapmayız. İçeri girmemiz mümkün değil. Ha?
Ben de sizi bekliyordum. Bu gece geleceğinizi önceden biliyordum. Her şeyi çoktan hazırladım. Çiçeklerin hepsi dolu dolu açtılar. Kendiniz görmelisiniz.
Aa.
Hı.
Rüya görüyor olmalıyım. Bunlar az önce burada değildi. İnanamıyorum.
Burada büyülü bir şeyler var.
Beni takip edebilirsiniz. Ben önden giderim.
Aa, tabii teşekkür ederiz.
Hayır. Adamın gölgesi yok.
Belki bizim de gölgemiz yoktur.
Bizim gölgemiz var. Bak, işte burada. Ayrıca suda yansıması da çıkmıyor. Ama biz yansıyoruz, baksana.
Aa.
Ha. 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 Ay, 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 ay.
Yanlış yöne gidiyorsunuz.
Aa. Aa.
Çok yazık. Çok üzüldüm. Yoksa bahçemi beğenmediniz mi?
Aa, tabii beğendik. Bunu da nereden çıkardınız? Hatta bu gördüğümüz en güzel bahçe, muhteşem bir yer.
Bir de bahçenizin böyle görünmesi için ne kadar çalışmanız gerektiğini, ne kadar çok küçük ayrıntıyla uğraştığımı bir bilseniz. Heh, bana yardım edebilirsiniz ama. Şu gül fidanlarını benim için dikebilirseniz gerçekten çok iyi olur, tamam mı?
Aa, çok üzgünüm ama bu benim için çok ağır. Bu iş için fazla küçüğüm, görmüyor musunuz?
Sadece bir gül fidanı.
Aa, benim işimden hiç memnun olmazsınız. Üstelik bizim hiç vaktimiz yok. Çok fazla gecikmeyeceğime dair söz verdim. Gitmem gerekiyor.
Ha, o zaman bütün bahçeyi görebilmen için acele etmeniz gerekiyor. Bu sadece bahçenin giriş kısmı. Evin arka tarafı çok daha güzel görünüyor. Benimle gelin, size bütün bahçeyi göstereyim. Ama önce biraz dinlenmek istiyorsanız dinlenebilirsiniz tabii. Ben de bu arada küreği getireyim.
Gitti. Bu çok iyi bir fırsat. Artık kaçabiliriz. Acele et. Kalk hadi. Kalk hadi kalk. Ha?
Buradan ancak bunun nasıl olduğunu anlayınca giderim. Burada bir sır olduğundan eminim.
Her ağacın ya da her otun arkasında bir sır olsa da umurumda bile değil. Hiç ama hiç merak etmiyorum ben.
Ben ediyorum. Böyle bir şeyi bir daha göremeyiz. Unutma ki yakında yola devam edeceğiz ve bu macera da sona erecek. Eve tekrar döndüğümüzde anlatacak güzel bir hikayemiz olması çok güzel bir şey değil mi? Yoksa buraya kadar neden gelmiş olalım ki?
Peki sence eve bir daha dönebilecek miyiz? Şu an başına dert sokmak için elinden geleni yapıyorsun çünkü.
Beni burada bekleyebilirsin.
Evet ama tamam, ne istiyorsan yapmakta serbestsin. Nils, Nils beni yalnız bırakma. Gerçekten de içeri girecek misin Nils?
Evet.
Dışarıda kalmak sence de iyi olmaz mı Nils? Ne dersin?
Hayır. Oh. Bu güzel eve yazık olmuş.
Ha?
Aa, aa, aa.
Ha? Ha? Nils, Nils! Nils neredesin? Nils sakın beni yarı yolda bırakma. Bunun sonu hiç iyi görünmüyor. Ah. Lütfen Nils, lütfen nerede olduğunu söyle. Ah. Ah, sevgili Nils. Ah, ah.
Oo, ben gece hayaletiyim.
Nils, kendinden utanman gerekiyor.
<laughs>
Ah, Nils, seni tekrar gördüğüme ne kadar sevindiğimi bilemezsin. Her yerde hayaletler ve ruhlar vardı ve beni tehdit ettiler.
Korkma Krümel. Bu sadece rüzgarda sallanan ağaçların sesi.
Ah, evet.
Oh.
Bir baykuş. İşte bu yeni bir şey. Bu rüzgarın çıkardığı seslere benzemiyor.
Ben hiçbir şeyden korkmayacağım. Bu işin arkasındaki sırrı mutlaka öğreneceğim.
Dikkat et.
Peki bu sefer ne oldu Krümel?
Bir canavar. Bekle. Oraya çıkmamız gerekiyor mu? Orada ne olduğunu hiç merak etmiyorum ben. Ay, ay, ah, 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 ah.
Buraya dönebilirsin Krümel. Sadece eski bir resim.
Peki ya o ses?
O.
O neydi? O neydi?
O. O.
Aa!
Hı?
Artık dayanamayacağım. Korkudan aklımı kaçırmak üzereyim. Buradan gitmek istiyorum Nils.
O. Aa!
Ha? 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 Ha, bir hayalet. Bu ev lanetlenmiş.
O.
Ha, seni dışarıda bekliyorum ben. Hayır, ben çıkacağım, çıkacağım. Bırak beni. Hayır, bırak beni.
Evin hemen dışında kurtlar ve tilkiler dolanıyor. Üstelik ağaçlarda da kocaman baykuşlar var.
Ha? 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 Ay.
Oh.
Ha? Ha?
Aa!
Ha?
Oh. Sadece bir perdeymiş. Sen insanı sadece gözleriyle bile korkutabilirsin.
Ha?
Aa!
Ha?
Aa!
Ne? Nils. Ha?
İyi akşamlar.
Ha, kaç hadi kaç.
Aa!
Nils.
Aa! Aa!
Aa, yazık yine olmadı. Sonunda beni dinleyecek birini bulduğuma sevinmiştim.
Ha?
La la.
Aa!
La la.
Ha? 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 Ha?
Şuna bak. Demek evi geziyordunuz. Çok iyi, hem de çok iyi. Peki beyaz kadını gördünüz mü bakayım?
Aa! Sadece eski bir resim gördüm.
Ha, demek kendisi burada değildi.
En azından biz görmedik.
O zaman beyaz kadın sonunda huzura erdi oğlum.
Evet, her ne kadar neden bahsettiğinizi anlamasam da dediğiniz gibi olmalı.
Sana sonra açıklarım. Şimdi bunun için vaktimiz yok. Bahçede daha yapılacak çok iş var.
Sana bir öneride bulunayım. Ben bununla kazacağım. Sen de şuradaki küreyi alacaksın. Bunun büyüklüğü tam sana göre.
Ama daha önce...
Hemen şu küreyi al. Gül fidanları beklemez.
Hayır Nils, bence o küreyi alma.
Sana al dedim. Bana yardım edersen sana minnettar olurum. Bütün bu işi tek başıma yapamam. Benim için çok fazla. Eğer iki kişi çalışırsak çok daha çabuk biter.
Daha sonra...
Ha, demek bunun için vakit bulabiliyorsunuz ama benim şarkılarımı dinlemiyorsunuz. La la.
Gerçekten de benim sabrımın sınırını zorluyorsun. Hemen şu küreyi al ve bana yardım et.
Söz veriyorum sonra yaparım ama önce şu kulübeye de bir bakmak istiyorum.
Onun vakti var, daha sonra bakarız. Nasıl olsa kulübenin bir yere gittiği yok ama bu güller daha fazla bekleyemez.
Oo.
Hemen acele edin, bana yardım etmeniz gerekiyor.
Sizin yaban otlarınızdan bana ne?
Aa! Pekala, çok istiyorsan gidip kulübeye bakabilirsin. Her şeyi gördükten sonra da yanıma gelip bana yardım edeceksin.
Aa. Seve seve.
Seni bekliyorum. Çok fazla oyalanma, tamam mı?
Neden o küreyi almamda bu kadar ısrarcı oldu?
Ha? Ha?
Aa, bir tamirhane. Burayı biraz yakından inceleyelim.
Nils. Lütfen Nils, şu garip adam geri dönmeden önce buradan gitsek iyi olacak. Lütfen.
Buradan ancak her şeyi gözlerimle gördükten sonra çıkarım. Bu bahçıvanın sorunu ne acaba? Hop.
Bu adamın bizimle ilgili önemli planları var. Ha, böyle bir bahçede çok iş vardır. Birçok kişi için çok fazla. Bana yardım et. Küreği eline al. Aa, ben artık bunları istemiyorum.
O zaman kazların yanına dön. Seni burada kim tutuyor? Hop. Oo.
Atla.
Hop. Oh. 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 Sence bütün bunlar ne işe yarıyor? Böyle bir makinede bir şey üretiyor olmalılar.
Nasıl olsa inanmayacaksın ama emin ol, biz üç demeden bu adam geri gelecektir.
Gel artık buraya.
Ha?
Daha lale tohumlarını ekip sarmaşık güllerine bağlamamız gerekiyor. Yoksa rüzgarda kırılırlar.
Siz önden başlayın isterseniz, ben birazdan gelirim.
Sadece 5 dakika daha beklerim evlat. Sonra seni götürürüm.
<laughs> Lanet tohumlarımı. <laughs> <laughs>
Sen hala hayatımızı riske ettiğinin farkında değil misin?
Ah, yine abartıyorsun.
Ah. Nils! Çabuk ol, hemen aşağı in.
Peki nasıl? Ah, İnemiyorum. Sen de bir şeyler yapsana. Ay, yardım et. Tekerleklerini durdur. Nasıl bilmiyorum ama bu tekerlekleri durdur.
Tekerleri mi? Ben mi durduracağım?
Ah,
Ha, ha. Sonunda yardım etmesi gereken kişi hep ben oluyorum nedense.
ah.
Ha, benim hiç yardıma ihtiyacım olmaz zaten. Heh. Pekala. Bu neden böyle dönüp duruyor?
Kürübel.
Ha, neden acaba? Dayan Nils, geliyorum. Ha, ha, ay ay. Ha.
Hop. Ah. Au. Oh.
Birinin senin dizine yatırıp dövmesi gerekir. Bu kadar yeter mi yoksa daha da göreceğim başka şeyler var mı Nils? Derhal benimle geliyorsun ve buradan gidiyoruz. Ortalık sakin görünüyor.
Ah. Ah.
Ay!
Oh.
Gerçekten de sözünü yerine getirmeden sessiz sedasız gidecek misin? Söyle bakayım, şu küreği tut.
Oh. Özür dilerim ama hiç vaktimiz kalmadı. Ama bahçenizi gezmemize izin verdiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Senden çok bir şey istemiyorum. Sadece bir gül lütfen. Hangisini istersen onu al. Bu da olur. Diğer taraftaki de. Tamamını da gömsen, bir kısmını da gömsen önemli değil lütfen. Hadi.
Nils. Şu taraftan.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Gel buraya evlat.
Hop.
Gel, geri dön.
Neden bu kadar sinirlendiniz? Çok mutlu olmanız gerekmiyor mu? Harika bir bahçenin içinde yaşıyorsunuz.
Buradan kurtulmam için bana yardım edebilirsin.
Aa! Oh, Körübel, o bir hayaletti. Hadi buradan gidelim. Hadi gel, gel.
Tamam.
Onun yerine orada biz kalacaktık.
O yüzden bu küreyi almamızı istiyordu.
100 yıldan fazla bir süredir her dolunayda canlandığı söyleniyor.
Ona yardım ettiğimi hayal edebiliyor musunuz?
Acaba bizim lanetimizi kim çözerdi?
Hayaleti biz de görebilir miyiz?
Ha?
Bunu duymamış olayım. Burada kalıyorsunuz.
Ben hiç hayalet görmedim baba.
Bize bir zararı dokunur mu?
Asla bilemeyiz değil mi?
Ben hiç hayalet görmedim baba. Ben hiç hayalet görmedim baba.
Lütfen baba, lütfen baba, hayaletleri görmek istiyoruz baba.
Baba ne olur.
Hayaletler ne yapar baba?
Bilemiyorum. Bu işlerden fazla anlamam.
Baba, bacaklarına ne oldu? Üşüdün mü yoksa?
Evet üşüdüm hem de çok. Ben ısınmak için biraz yürüyeceğim.
Tamam baba, biz de geliyoruz.
Bizi de bekle baba, biz de yürüyeceğiz.
Baba, biz de geleceğiz.
Biraz sessizlik lütfen.
<laughs>
Nils'in o kalede gördüğü kişi senelerdir huzura erememiş olan Karl von Söderland'tı. Aslında onun için üzülmemiz gerekiyor.
Bahçe artık kurumuş ve bakımsız gibi görünüyor. Dün gece ne kadar güzel göründüğünü bir görmeliydin.
Peki bahçe anlattığın kadar güzelse bu hayalet neden oradan kurtulmak istiyor, söyler misin?
Sen bu işlerden ne anlarsın ki? Sen de o aynı bahçeyi yapıp dursana hem de 100 sene.
O küreyi almadığına yavaş yavaş pişman olmaya başladım.
Demek benden kurtulmak istiyorsun. Hemen inmek istiyorum. Sana ihtiyacım yok.
Nils!
İstersen seni bahçenin ortasına bırakayım. <laughs>
Sonuçta Nils yaşadıklarının gerçek mi yoksa rüya mı olduğunu bile tam olarak bilemeden Nils ve Martin Karl konusunda çok uzun bir süre daha tartıştılar. Ama kısa süre sonra bu hayalet hakkındaki tartışmaları unutturacak bambaşka bir maceraya başladılar. Dağlardaki çimenlikte yanında annesi olmayan küçük bir çocuk oturmuş ağlıyordu. Peki sonra neler oldu? Bir sonraki bölümde izleyin.